Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı yapacağız. Arkadaşlar. Aboneliklere gireyim şimdi. İlk önce şu arkadaşımızdan başlayacağım. Buğra Ustaoğlu. Arkadaşlar çocuğa abone olun. Yani, yani sinirlendi yani artık. Abonesi on sekiz. Artık abone olun. Abone olursanız çok sevinirim bak. Güzel videolar var yani.
Merhaba arkadaşlar.
Bak böyle videolar var.
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bir dakika. Ne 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 biliyorsunuz.
Bak demiş ki bu videoya on like gelsin devamı.
Bir dakika.
Siz arkadaşlar üç like atmışsınız, o yüzden çocuk da üzülüyor. Yani abone olursanız onun kanalına ben de sevinirim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? on üç bin kupa olacağım. on üç bin kupa olacağım hemen.
Bakın gördüğünüz üzere güzel videolar yapıyor yani. Bak Tara çıkıyor. Çok iyi videolar var.
Bugün sizlerle birlikte bak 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 arkadaşlar gelin.
Bak Tara çıkartmış. Bak bak çocuk aşırı şanslı bak. Bak arkadaşlar ne çıktı bilmiyorum, izle ve gör. Bak bak. Bak şimdi ne çıkartıyor. Bara bara bam.
mister Beast!
<laughs> Sonunda da mister P diye bağırıyor. Ama yani güzel videoları var ya.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Bak bak.
Biraz önce video çekiyordum, kaydı alma.
yedi yazdı diyormuş. Demiş ne çıkmış? Lan yeter. Ve ne çıkıyor bak, yalan şarkısıyla çocuk yedi yazdı.
Yazdı.
Ve buna B ve B ve ne çıkıyordu ha?
Anladım, Penny Penny Penny.
Penny ve B. Penny ve B çıkıyor. Ve arkadaşlar çocuğa sekiz de yazıyor videoda bak. Bunu izleyin.
Merhaba.
Arkadaşlar mükemmel.
Abicim ya.
Bak çocuğa sekiz yazıyor. Videoda sekiz yazıyor.
doksan bir ne?
Bakın.
Bu nasıl bir şanssızlık? Abi bir şey çıkmazsa vallahi üzülürüm.
Bakın şimdi bakın. Bak.
Bir saattir kasıyorum ya.
Bak. Bak.
Ne yapayım ya diye.
Bak bak. sekiz yazacak çocuğa.
Güzel tablet.
Bak sekiz yazdı.
Çınar!
Bayağı da güzel şeyler çıkartıyor. Evet. Bu arkadaşımıza abone olmayı unutmayın. İkincisine gelelim. Arkadaşlar bu bu da benim arkadaşım. Hatta en sevdiğim arkadaşım. En sevdiğim arkadaşlarıma giriyor. Bayağı fazla en sevdiğim arkadaşım var yani. <laughs> Bu benim en sevdiğim arkadaşım arkadaşlar. Bakın Poyraz. İsmi Poyraz. Tek atarım T L. Biliyorsunuz. Arkadaşı bir otuz abone yaparsanız çok mutlu olurum bak. Şöyle bir videosu var mesela. Bu komik bir video.
Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber arabamı göstereceğim arkadaşlar.
Kardeşinin yüzünden pek çekemedi tabi.
Yanımda kardeşim var.
Ama yani güzel yani gene. Bak. <laughs> Kardeşi de çok tatlı. Arkadaşlar bakın şarkılar bak, efso videolar atıyor. Çocuk efso videolar atıyor. Şu aşırı saçma tabi ama <laughs> diğerleri daha güzel. Bak bununla bu biraz saçma olabilir. Şunla, şunla şu ikisi biraz saçma olabilir ama diğerleri daha güzel. Bak Free Fire'da bak ne yapıyoruz. Üçüncü bölümde böyle üçüncü mü ikinci miydi neydi?
Evet arkadaşlar, başlattım yeniden.
Motorla adamları eziyor.
Çünkü göndermiyor yani. Çok fazla video şey göndermiyor. Çok fazla video olmuyor.
Şarkıya bak. Bak ikinci bölümde herhalde.
Aç şunu. Aç şunu.
Yani bir yerde işte arkadaşlar.
Merhaba.
Motorda motorla bir adama çarpıyor.
Kaçıncı bölüm?
Brawl Stars kutu açılımı yapıyor. Bak.
Merhaba arkadaşlar, ben
Bak. Videoda pek bir şey çıkartamıyor. Ama yani hmm, en azından güzel videoları yapıyor.
bundan Rosa çıkacak. Bunu ben biliyorum, ezbere biliyorum.
Bak Rosa diyor, Barley veriyor.
Oo, Barley çıktı.
Yani bu, burada bu arada yanında ben de varım.
Rosa çıkacağına neden?
Bak. Bak. <laughs> Burada ben de varım yani. Kral Şakir, yani Şakir ve Necati'nin tüm şarkılarını atıyor. Among Us oynuyor. Bayağı iyi. Yanındaki kişinin ismi yüzünden özür dilerim. Onu anlamadım. Neyse bakın. Bak mesela bu. Sonra Kaan Katırcı. Kaan Katırcı da benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi bak. Çocuğa abone olun da. Daha çocuk yeni açtı videosunu bak. Şöyle bir fotoğrafı var burada da. Yastık savaşı yapıyor bak. Şunlar çok komik. Karantina günlerim bak.
Canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor lan.
<laughs> Delirdi. Bak mesela şu.
Pınarın başındayım, kırk iki yaşındayım.
<laughs> Böyle arkadaşlar. <laughs> Yani komik videolar atıyor. Tabii yani böyle bir şeyler atıyor. Diğer arkadaşımıza gelelim. Muhammed Abunca arkadaşlar, bu da benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Ama bunu, onu şeyden şey tanıştık. YouTube'dan tanıştık. Bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben
<laughs> Kendini gösteriyor.
Muhammed Kaya. Arkadaşlar bugün
İkinci ismi Kayra'ymış. Ben de ne diyorum. Ona Kayra abi diyorlar da. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere yani benden biraz büyük tabi. Bir yaş falan büyük. Onu söyleyeyim. O da benim arkadaşım, kankam yani. Evet arkadaşlar, bir de F F bir nokta yediyi tanıtayım. Bu da çok güzel. Bu da benim arkadaşım Fatih. Bir de kendisine de destek olursanız çok te- e, mutlu olurum. Çünkü Malezyalı, hem Türk hem Malezyalı, değişik. Malezyalı işte, arada İngilizce konuşuyor. İngilizce videolar atıyor bak. Bak, my brand new logo. Benim yeni logom diyor. Bak mesela
Merhaba arkadaşlar.
bu kardeşi de çekiyor arada videoları.
Şimdi
Güzel. Sonra Tuğra ve Talha Yaşar. Bu da Eymen Tuğra, bizim yani şeyde sınıftaki arkadaşlarımızı da tanıtıyorum. Bak bu da güzel videolar atıyor. Komik videoları çok var. <laughs> Aşırı fazla komik videoları var. Mesela boks yapmak istiyorum. <laughs> Aşırı komik. Bak kardeşi bu. Buraya da ben yorum yapmışım. <laughs> Çok komik yani. Bak orucum ama karnım aç.
Ne istiyorsun Bebiş sen ya? E sen oruç değil misin daha?
Ben teknolojiyim, gündüz bir şey yiyebilirim.
<laughs> Ben teknolojiyim diyor, bir şey yiyebilirim diyor.
Ama daha vakit gelmedi ki, az kaldı. Çok mu acıktın?
Evet. Hiçbir şey yemedim.
O aradan bir sıyrılmıştım ya.
Benim karnım acıktı. Siz daha bilmiyorsunuz.
Ama oruç tutup.
Böyle videolar bak, bebiş. Bebişin müthiş vuruşunu izliyoruz.
Hadi.
Bu. Bu kardeşi yani. Kendisi değil. Kendisi bu. Kendisi. Kardeşi ya. Aşırı benzemiyorlar mı lan? <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar. Tuna Anaygar, ona da abone ol-, olun yani. üç abonesi var arkadaşlar ama gene abone olun. Uzatmadan farklısına geçeceğim şimdi. Ee, arkadaşlar. Bekir Çelik. Bak.
Bu benim arkadaşım. Annem öğretmen. Annemin arkadaşının oğlu yani. Öyle bir değişiklik var. Bakın bak şu çok komik.
Arkadaşlar bilgisayar birlikte tatil dönüşü. De, köye dönüyoruz. Evet. Anneannemin dediği gibi.
Anneannesi kafasına vuruyor.
Ya, ya videonun ağzına ettin ya.
Bak kafasına vuruyor. Evet arkadaşlar. Bu kadar yani tanıtacağım şeyler bu kadar. Yani sınıf arkadaşlarım da var. Onlar da abone olun yani. Bu kadar tanıtacağım şeyler. Bir de Kevser Şimşek. Bu da benim site arkadaşım. Ona da abone olursanız mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.